Herkese selam. Hepiniz Volley Talks'a hoş geldiniz demek isterdim. Fakat aslında ülkecek çok da güzel günler geçirmiyoruz şu an için. Umarım bir gün hakkımızın yenmediği, hukukun doğru işlediği ve adaletin olduğu bir ülkede umarım bir gün hep birlikte yaşayabiliriz. Ama şu an için bunlar geçerli değil. Bu yüzden hepimiz sokaklardayız bildiğiniz gibi. Ben de şu an daha yeni sokaktan içeri girdim. Ee, ve bu yüzden bu video boyunca sesim biraz gelgitli olabilir. Çünkü üç gündür sürekli bağırıyoruz. Sesim sürekli gidip geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eğer rahatsız olursanız hızlı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Şunu sorgulayabilirsiniz bu arada, neden bu videoyu yayınladın diye. Sonuçta benim işim e, yapmak zorunda olduğum bir iş değil. Bu videoyu yayınlamayabilirdim. Bu ses kaydını almayabilirdim. Aslında her şey normale dönsün, içerikler tüketelim, işte maçımıza gidelim, kafemize oturup kahvemizi içelim gibi bir durum oluşsun istemiyorum. Ama ben bildiğiniz gibi voleybolda o hafta içi gündemde ne varsa onları konuşup size özetliyorum. Canlı yayınlarımızda da aslında maçlardan çok, istatistiklerden çok e, gündem hakkında konuşuyoruz. Ve bu haftanın gündemi oldukça doluydu aslında ve tamamen bizim yaşadığımız gündemle ilgiliydi. Açıkçası hangi oyuncuların biz sokakta mücadele verirken bizi desteklediğini çok önemsiyorum. E, aranızdan belki bunları önemsemeyecek olanlar vardır. Buna da eminim. Ama benim bunu önemsemeye hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, onlar linçlenirken kısa şortları yüzünden ya da cinsel tercihleri yüzünden ya da saçları, tırnakları yüzünden biz hep birlikte filenin sultanlarının taraftarları olarak, herhangi bir takım belirtmiyorum burada, hepimiz onları koruduk. Şimdi de biz sokaklarda mücadele verirken onların aslında sadece bize destek olmasını istiyorduk. Evet, bunu bazıları çok güzel bir şekilde ilk günden, ilk saatten itibaren yaptılar. Bu arada konuya girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kimseyi linç ettirme, kimsenin ismini anarken onun hakkında kötü yorumlar yapmanız gibi bir amacım yok burada. Benim sadece burada yapmak istediğim şey aslında bu da kalsın VolleyTalks kitaplığının içinde. Çünkü bunların daha sonrasında hatırlanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Deyip aslında artık konuya girsem iyi olur. Burada bu video içinde birçok isim anacağım söylediğim gibi. Sadece söylemek istediğim, yorumlarınızı yaparken dikkatli olun. Herhangi bir hakaret ya da linç gibi bir durum açıkçası istemiyorum. Dediğim gibi sadece VolleyTalks kitaplığında kalması için bu videoyu çekiyorum. Bu olaylar ilk başladığında ilk olarak İlkin Aydın tepki verdi. Ve bugün pazar günü ben bu ses kaydını aldığım sırada bu üç gün içerisinde bir sürü story attı. Bugün oy story'si dahi attı kendisi. Hiçbir şekilde korkmadan, çekinmeden milli takımdayım, işte Galatasaray Kulübü, menajerlik, işbirlikleri, hiçbirini düşünmeden bir sürü story attı ve hiçbir düşüncesini çekinmeden açıkçası belirtti. Bu yüzden kendisine ne kadar teşekkür etsem, ne kadar bende yerinin bin kat daha arttığını belirtsem az olur herhalde. İlkin Aydın'ın yanına aslında Aslı Kalaç'ı da eklemek doğru olur bence. Çünkü kendisi de İlkin Aydın'la birlikte aynı gün o storyleri paylaşan isimler arasındaydı ve Twitter'dan sürekli biz gençlere destek olmaya devam etti. Şu an için Twitter'da en çok sevilen, yani voleybol tayfanın içinde en çok sevilen iki oyuncu olmayı başardılar. Buna çok çok mutlu oldum. Çünkü aslında hem İlkin Aydın hem de Aslı Kalaç sürekli linç edilen iki oyuncuydu. Yani Aslı'yı çok fazla sevmeyen taraftar vardı. İlkin'i zaten çok fazla sevmeyen bir taraftar vardı bildiğiniz gibi. Ve ikisinin de şu an için Time'da en sevilen iki oyuncu olması beni çok çok mutlu ediyor.
Bunun yanı sıra Simge Aköz, Ayça Aykaç, Beyza Arıcı, Ebrar Karakurt ve Eylül Akarçeşme de ilk gün paylaşım yapan isimler arasındaydı. Özellikle Ayça'nın yaptığı çok değerli mesela. Çünkü VAKIFBank kulübünün altında forma giyiyor ve sonuç olarak VAKIFBank devletin aparatlarından biri ve buna rağmen korkmadan cesur bir şekilde ilk günden bize destek verdi. Bunun yanı sıra Beyza Arıcı hala storyler paylaşmaya devam ediyor. Eylül kariyerinin başında potansiyelli çok genç bir oyuncu olmasına rağmen bizimle desteğini paylaştı. Bunun yanı sıra Ebrar, biz her ne kadar onu linçlemeye, onu eleştirmeye çok müsait olsak da o ta Rusyalardan bizi korkmadan cesur bir şekilde destekledi.
Teker teker tepki veren isimleri ya da vermeyen isimleri tabii ki burada böyle fişler gibi söylemeyeceğim. Öyle bir derdim yok. Öyle bir liste falan da yapmadım açıkçası. Çok fazla e, genç isim aslında genç voleybolcu Defne, Buse gibi isimler de paylaşımlar yaptılar. Onlar kariyerlerinin çok başında olmalarına rağmen korkmadan, sinmeden bu paylaşımları yaptılar. Onlara da bence ayrı teşekkür etmek gerek. Ve aslında kronolojik sırayla gitmek gerekirse ilk önce Hande'den bahsetmemiz gerekir sanırım. Hande e, ilk günden itibaren aslında destek veren tüm paylaşımları beğendi. Üç gün boyunca o paylaşımları beğenmeye de devam etti. Fakat bir paylaşımda bulunmadı ta ki bugüne kadar. Bugün herkesten, hatta yani Eda'dan, Zehra'dan, Gizem'den dahi sonra en son paylaşım yapanlar arasında kendisi. Yani hareketleriyle, tavırlarıyla bizim yanımızda olduğunu belirtip aslında bizimle aynı düşünceye sahip olacak derecede bir siyasi bilinci olup bunu paylaşmaktan neden korktuğunu, neden bu kadar geç kaldığını gerçekten merak ediyorum kendisinin. Ve çok garip bir olay yaşandı gerçekten. Hani Tuğba meselesine geldiğimizde Tuğba e, bu olaylar yaşanırken bir anda bir hikaye serisi paylaştı. Ama paylaşım tamamen kendi özel hayatıyla ilgiliydi.
Tabii ki bu Twitter'a düştü ve kendisi eleştirildi bu durumdan ötürü. Eleştiri alınca bu çoklu fotoğrafları Instagram hesabından kaldırıp Atatürk'ün gençliğe hitabesini paylaştı. Fakat bu paylaşım da aslında samimiyetsiz bulunduğu için eleştirilince bu paylaşımı da daha sonradan sildi. Hangi menajerle çalışılıyorsa bilmiyorum artık. Gerçek bir iş bilmezlik olduğunu düşünüyorum. Hadi paylaşımı yaptın. Ne kadar eleştiri alırsan al. Bence bu paylaşımı kaldırmak çok daha büyük saçmalık. Diğer oyuncular belki paylaşmakta bir şeyleri çok geç kaldılar. Belki bizim baskımızla paylaştılar ama sonuç olarak en azından bir şeyler paylaştılar ve kendi özel hayatlarıyla ilgili paylaşımlar atmadılar. Öyle bir paylaşım atabilmek için hiç sosyal medyaya girmemiş, bu ülkenin durumundan, halinden, gündeminden inanılmaz uzak olmuş olman gerekiyor ve Tuğba'nın sosyal medyadan bu kadar uzak yaşadığına falan kimse beni inandıramaz açıkçası. Gelelim başka bir meseleye. Hande Baladın'la birlikte Cansu Özbay, Eda Erdem ve Zehra Güneş de aslında bugüne kadar paylaşım yapmadılar ve açıkçası voleybol kitlesini en çok üzen dörtlü bu oldu diyebilirim. Aslında onları destekleyen kitleyle sokağa çıkan kitle neredeyse aynı kitle. Biliyorum ki İstanbul'daki öğrenciler, Ankara'daki öğrenciler ceplerinden harçlıklarını biriktirerek o maçlara gidip aslında kızlara destek oluyorlar. Taraftar grubu haline geliyorlar. Bu yüzden gençleri desteklememesi, paylaşım yapmaması Twitter'da çok fazla eleştirildi ve bunun üzerine aslında herkes kupa voley maçlarına, playoff maçlarına ve V N L maçlarına gitmemeye karar verdi. Bunun üzerine paylaşımlar yaptılar. Bu boykot mesajlarının üzerine aynı anda aslında Eda Erdem, Zehra Güneş ve Hande Baladın'dan sırayla paylaşımlar geldi. En çok eleştiri alanlardan biri Eda Erdem'di. Sonuç olarak Eda Erdem hem Fenerbahçe gibi büyük bir taraftar grubunun hem de e, milli takımının kaptanı. Eda'nın gezi paylaşımlarını hatırlayan kesimdenim ben açıkçası. O zamanlar korkmadan Gezi Parkı hashtagleriyle ve Nazım'ın şiirleriyle tweet atabilen bir kadın bu dönemde neden sadece bir hikaye dahi paylaşamaz ve paylaştığında neden bu kadar orta yolcu davranır inanın bilmiyorum. Canlı yayınlarımızda takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben Eda Erdem hayranıyım. Kendisini çok çok seviyorum. Ama açıkçası bu yaptığı şeyden sonra beni çok fazla kırdı. Benim gibi birçok hayranını da kırdı. Açıklama yapmakta geç kalmasında hadi bir problem görmeyelim diyelim. Geç de olsa bir açıklama yaptı diyelim. Ama yaptığı açıklama o kadar elle tutulur bir şey yok ki açıklamanın içerisinde. O yüzden beni en büyük hayal kırıklığına uğratan isimlerden biri kendisi oldu.
Zehra meselesine gelecek olursak, Zehra'nın aslında Hande gibi, bizim gibi düşündüğünü bildiğimiz isimler arasında. Deniz bir tane story paylaştı ve arkadan Zehra'nın sesi geliyordu. Belli ki oy kullanmaya gitmiş kendisi Ekrem İmamoğlu için. Fakat bunun yerine herkes eleştirdikten sonra sadece Atatürk fotoğrafıyla bir story paylaştı kendisi. Başta paylaşım yapanların sadece Atatürk fotoğrafıyla anlatmaya çalıştıkları şeyi anlayabiliyorum. Ama daha sonradan paylaşım yapan voleybolcuların Atatürk fotoğrafıyla aslında birazcık da kolaycılığa kaçtığını düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bana asla ve asla yeterli gelmiyor. Özellikle sen oraya oy vermeye gidecek kadar cesaretli olup neden bunu paylaşamayacak kadar bir şeyden çekiniyorsun gerçekten anlayamıyorum. Ve Gizem Örge'ye geçmek istiyorum. Gizem Örge tek bir paylaşım yapmıştı. Atatürk'ün sözünü paylaşmıştı. Fakat daha sonradan o sözü de sildi kendisi. Dediğim gibi yani bir şey paylaşıp daha sonra silmek gerçekten büyük saçmalık. Yani bir şey yapmaya cesaret ediyorsun, en azından yaptığın şeyin arkasında dur ve onu silme. Yani Tuğba'nın yaptığından açıkçası bence hiçbir farkı yok Gizem'in yaptığının. Bunun yanı sıra şunu söylemek istiyorum. Bu olaylar çıktığı ilk gün ben bir Reels paylaşmıştım. Ve orada aslında şuna dikkat çekmiştim. Neden hani futbolcular, diğer sporcular eleştirilmiyorken kadın voleybolcuların paylaşım yapıp yapmaması bu kadar isim isim konuşuluyor? Ee, acaba sadece kadın oldukları için mi hedef gösteriliyorlar demiştim. Bizim kendi içinde eleştirmemiz bence çok normal. Buna kesinlikle okeyim. Çünkü bazılarımız onlarla yatıp onlarla kalkıyor. Onlar sayesinde içerik üretiyoruz. Onları aslında sürekli izliyoruz. Hayatımızın içine dahiller. Fakat futbolcuları eleştirmeyen, kendi sektörlerini eleştiremeyen, basketbolcuları eleştiremeyen isimler kalkmış gelmiş kadın voleybolcuların Ekrem İmamoğlu için paylaşım yapmamasından dert yakınıyor. Hayal Köseoğlu adında bir oyuncu var. O kendisi paylaştı. Filenin sultanlarından utanıyorum diye. E, açıkçası biz kendi içimizde kızları eleştiririz. E, onlar hakkında konuşuruz ama başkalarına da konuşturtmayız. Sizin o sektörünüzdeki oyuncular hiçbir şey paylaşmıyorken, susup oturuyorken ya da futbolcular paylaşım yapmadıkları için bile eleştirilmiyorken bu kızlar ilk günden paylaşım yaptılar. Bu camia aslında sizin o oyuncu camianızla ya da futbolcu camianızla ya da çok sevdiğiniz mesela atıyorum ALPEREN Şengün falan. Herkes ona oy atıyordu mesela. Bir tane dahi paylaşım yapmadı. Ama bir tane dahi eleştiren isim de görmedim. İlk önce onları eleştirin. Sonra sadece story attı diye bizim kızları eleştirirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu da söylemek istiyorum ki benim takip ettiğim yayıncılar, gördüğüm kadarıyla voleybol içeriği yayıncıları destek verdiler ve bundan inanılmaz mutlu olduğumu söyleyebilirim. Ee, belli ki biz kendi aramızda çok safe bir alan yaratmışız. Kapo, Her Daim Voleybol, Gibi, yani Gibi robotluktan çıktı ve bir şeyler konuşmaya başladı resmen. Bir sürü hesap çok güzel şeyler paylaştılar. Destek mesajları paylaştılar. E, fotoğrafçı Berk Yoler'e gidip e, fotoğraflar çekmiş, onları paylaştı. Sokrates'ten Emre Yazıcıoğlu linçlenirken bir anda çok sevilmeye başlandı. Çünkü inanılmaz destek paylaşımları attı. Bahsetmeyi unuttuğum bir isim varsa çok özür dilerim. Çünkü şu an saat gerçekten çok geç. O yüzden unuttuğum bir isim varsa, eksik söylediğim bir şey varsa çok çok özür diliyorum hepinizden. Ve lütfen eğer müsaitseniz ya da ne zaman müsait olursanız fark etmez, gençlere destek olmayı unutmayın. Ya da hiçbirini yapamıyorsanız lütfen bazı markaları, bazı medya kuruluşlarını boykot etmeyi unutmayın. Sadece bunları söylemek istiyorum. Umarım daha güzel yarınlara, daha normal gündemlerde, daha normal bir şekilde voleybol haberleri konuşmaya devam ederiz. Görüşmek üzere.